Buralarımız, burayı vurun.
O öyle olacağını ben pek zannetmiyorum arkadaşlar.
Ben bir alayım onu. Ben vurayım şimdi.
Burada öyle kırılacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bence siz bu işi yapamayacaksınız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama ablam duyarsa.
O bir tarafta şu an buradan duymaz.
Hiç kırılmıyor çok. Nasıl mutlu oldu ya? Parçalar falan dağıldı.
Dağıldı her yere.
Burada ne iş var? Yeter ama ya, yeter ya. Bu ne dağınıklık ya? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün kışkırtma çekiyoruz ablam.
Gerçek bir kışkırtma, rüyaya kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, gerçek bir kışkırtma.
Hazırsanız başlıyoruz videoya. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Kışkırtma videolarını sevenler hemen like'ını atsınlar, bir görelim. Kışkırtma bizden çok istenen bir video değil mi Rüya?
Evet.
Arkadaşlar Efe'lerin de çektiği videolarda, bazı videolarda biz de çıkıyoruz onların evinde ama onlar da Tubi'nin şeyini, arabasını stickerla.
Stickerlar.
Evet.
Stickerlarla. Evet.
Ya ama spoiler verdim bak şimdi, bilmiyordu kimse ne kışkırtması olacağını.
Ama hala belli değil. Bizimkisi herhangi bir sticker evet olmak zorunda, bulacağız öncelikle.
Bizde sticker var. Var ama şöyle söyleyeyim. Büyük bir kışkırtma, öyle söyleyeyim size.
Anlatabilirsin arkadaşlar. Rüya bilmeyecek, evet.
Anlatayım mı? Arkadaşlar şöyle yapacağız şimdi. Rüya'nın bilgisayarı var. Aynı zamanda bizim evimizde çok eski
Rüya'nın bilgisayarını göstereyim hemen. Burada arkadaşlar. Evet.
normal bir bilgisayar bu.
Evet.
Ama ve lakin bizim evimizde çok eski.
Bu renkte bir bilgisayar daha var arkadaşlar. Benim eski bir bilgisayarım, evet, ve vardır.
20 yılı vardır değil mi o bilgisayarın?
Rüya.
Yani artık komple Türk bilgisayarı.
<clears throat> Aynen, ama renk olarak falan şeyde benziyor.
Benziyor aynısı.
Bir de şimdi biz onu Rüyaya kırıldı diye şey yapacağız. Ama birazcık onu önce bulup sonra da buna benzetmemiz gerekiyor.
Buna benzetmemiz lazım. Şimdi böyle kurameyi falan stickerlar benzetelim.
Sticker, miticker bir şeyler lazım. Bir de öncesinde şimdi Rüya ne yapıyor, nerede, onu bir gelin bir kontrol edelim.
Kıracağız mı gerçekten peki? Bilgisayarı komple kıracağız değil mi? İzin veriyor musun?
Öbürünü kıracağız zaten, o bozuk zaten, aynen.
Çatır çatır.
Hadi Rüyayı kontrol edelim.
Hadi gidelim.
Rüzgar çabuk. Nerede, salonda mı?
Salonda ödev yapıyordu.
Ha.
Kontrol edelim ama emin olalım çıkmayacağına.
Aynen. Hatta sen böyle çıkmasın etmesin diye bir şey söyle. Ona şey yapmasın, ödevler bitmeden şey yapmasın diye.
Tamam, tamam. Anneciğim ne yapıyorsun? Işığı biraz açayım, daha rahat yap ödevini. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Al hani. Bakayım. Kaç soru var bunda? Bu sorular bitmeden anneciğim kalkmıyorsun. Süreli yapanları dediğim gibi süre tutuyorum. Sakın kalkma, süren bitince ben gelip sana şey yapacağım, haber vereceğim. Tamam mı anneciğim? Güzelce yap, bitir orayı. Süren başladı.
Kalkmaz değil mi? Çıkmaz. Tamam gel.
Süreli mi?
Şurada. Şurada olması lazım onun.
Allah burada gördüm ha.
Bak şurada aynı renk.
Ben bunu alamam ki.
Sandalye falan bir şey çıkartın.
Ya öf ya.
Orada değil mi? Tamam, aynı renk.
Bayağı tozlanmış.
Bir de hızlı bir şekilde şey yapacağız o şey kısmını.
Ne kadar ağırmış ya bu.
Getir onu, önce bir silelim onu.
Tamam ben size bana.
Hadi.
Anne ben silebilir miyim?
Ha.
Sil annem al.
Tamam, şimdi buradan şey yapalım, duymasın, içeriye gidiyoruz hadi.
Ay. Hadi.
Getirdim mi Rüzgar? Annen nerede? Ha, geldin mi?
Geldim.
Tamam.
Buradayım, evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim bak, detaylı bakmasına izin vermeyeceğiz. Rengi falan aynı ama şimdi birazcık ona benzetmemiz lazım.
Evet.
Sticker bulun. Sticker.
Hemen burada, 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 burada.
Nerede? Var mı?
Nerede?
Heh.
Burada.
Koy onları bakayım, başka var mı?
Başka var mı?
Ben bakıyorum, sen onları başla yapıştırmaya.
Yapıştır, rastgele böyle şey yapıştır.
Ama bu peçete lazım.
Niye?
Ne için? Islak mı hala?
Islak ondan yapışmıyor.
Aa tamam. Silin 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 silin.
Ama çok güzel cillop gibi oldu.
Temizledik ya. Sen mi yapıştıracaksın, ben mi yapıştıracağım? Bunlar çıkmıyor mu ya? Bunlardan da alsak bunlar çıkmaz.
Onlardan çıkmıyor mu? Başka yok mu?
Üf, evet ya, biraz daha olsaydı.
Ya yapışmıyor hala.
Neden? Bir ben bakabilir miyim?
Hadi yapıştır.
Yapıştı.
Yapıştı artık.
Evet yapıştı. O da yapıştı. Hah, biraz. Evet, onu da buraya bir yere yapıştır Rüzgar.
O zaman bu bilgisayarı ne yapacağım?
Bak bunlar var ama bunlar belli olur değil mi?
Ya o şeyde karmaşada anlamaz. Birdenbire kıracağız yani.
Anlamaz değil mi? Çatı. Sen kır ha, ben kıramam.
Ha tamam tamam.
Ben nasıl kıracağım? Balyoz mu ne var bende?
Rüzgar, ha sen sonuncuyu da yapıştırdın mı Rüzgar?
Sonucu yapıştırdım, benimki bitti.
Tamam.
Tamam. Şimdi.
Şimdi peki bir şey sorayım. Kurguyla ilgili merak ettiğim bir nokta var. Söylüyorum hemen.
Ha.
Soruyorum hemen. Şimdi ne diyeceğiz ona? Nasıl yani söyle?
Nasıl ne diyeceğiz?
Yani nasıl kırıldı?
O
Bilgisayarın kırıldı bir.
Nasıl kırıldığını söyleyeceğiz yani. Siz top oynarken top mu geldi?
Hayır hayır öyle değil. Zaten önünde kıracağız biz onu. Onu buradan odadan şeyden buraya çağıracağız.
Ne diyorsun?
Gelirken sanki senle Rüzgar şey yapmış gibi böyle hani bir şey için tartışmış, kavga etmiş ya da at gitsin yere.
Atayım gitsin yere.
Aynen.
Tamam.
Ama öncesinde şey yapmamız lazım.
Ne yapmamız lazım?
Bunu gerçekten kırmamız lazım.
Tamam.
Dur dur öyle değil. Şu şekilde.
Nasıl?
Bunu tam ters tarafa. Bakın arkadaşlar ne hale gelmiş bilgisayar zaten. Kırabilecek misin?
Çok sağlam çıktı, kırılmıyor.
Kırılmıyor mu?
Yok.
Arkadaşlar.
Ben deneyeyim mi?
Çekiç mi getirsem? Var mı evde çekiç?
Yok yok, çekice gerek yok.
Ya çekiçle kıralım ya. Hep hayal etmiştim ya. Çekiç getirin hadi zaten.
Hadi tamam getir.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunların altına ablam bunları yapıştırmış. Ben
Heh, onları da yapıştır. Şimdi sonra çıkartırız. Şimdi daha iyi inandırıcı olsun diye.
Çekiç.
Çekiç değil o.
Ne bu?
Bu şey kurbağacık mı diyorlar ona? İngiliz anahtarı değil.
Gel Allah. Dur dur dur. Elime vuracaksın.
Kapatma kapatma, ne yapıyorsun?
Ay düşüyordum.
Kapağını aç. Aç. Ters tarafa vuracaksın.
Ha açtım. Buralarımız burayı burayı.
O öyle olacağını ben pek zannetmiyorum arkadaşlar.
Ben bir alayım o zaman. Ben vurayım mı şimdi?
Burada öyle kırılacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bence siz bu işi yapamayacaksınız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama ablam duyarsa.
O bir tarafta şu an buradan duymaz.
Hiç kırılmıyor. Çok sağlammış ya.
Evet, o yüzden bence bu işi ben yapmalıyım.
Sen yap al. Allah. İyi kırıldı. Rüzgar kırıldı gerçekten.
Evet.
Nasıl mutlu oldu ya? Parçalar falan dağıldı.
Dağıldı her yere.
Evet tamam işte beklentimiz de bu değil miydi zaten?
Ha?
Aa baba.
Beklentimiz de bu değil miydi zaten? Parçalansın.
Ha şey çıktı.
Ne çıktı ya?
Dur, ha şunlar çıktı.
Stickerlar önemli.
Tamam.
Stickerlar çıkmasın. Nerede?
Tamam. Kırıyorum.
Ay ben çok heyecanlıyım.
Rüzgar çekil oradan. Çekil çekil çekil.
Parçalar geliyor. Gel gel gel. Sen benim yanıma gel anneciğim.
Parçalar geliyor. Evet.
Ama arkadaşlar baba bir şey diyeceğim.
Ha. Efendim?
Biz kırdık da baba sen dışında kırdın. Şimdi dışarıdan gözükecek.
Neresi gözükecek?
Ata sen bunu kapatacaksın ya.
Hı.
Sen burayı da burayı he.
Şimdi ay Rüya çağırdığımızda biz bunu birdenbire sen fırlatacaksın onu.
Ay.
Yeter ya diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam oldu.
Hadi.
Hadi o zaman sen kamerayı al.
Tamam.
Ben mi çağırayım?
Ben çağıracağım.
Rüzgar çağırsın.
Ben çağıracağım. Sen burada Rüzgar'a sanki kızmış bir şey olmuş.
Bence Rüya.
Yeter ya de.
Tamam peki. Tamam Rüya'ya kızayım o da dağınık diye.
Ha oda dağınık diye.
Bak gene kıyafetleri var ne koymuş.
Başlayacağım böyle odanın dağınıklığına de.
Ha.
Aynen.
Allah. Ya var ya.
Ha.
Çok fena olacak Rüya.
Çok fena olacak hadi. Şimdi sen atacaksın da dur şu şeyi kendi
Tamam.
Ben kaldırdım ben.
bilgisayarını kaldıralım.
Kaldır anne.
Şeyden çıkaralım onu. Bir saniye. Onu bir yere saklamamız gerekiyor.
Çamaşır odası.
Çamaşır odasına evet.
Ama durun bu da.
Rüzgar dur. Gerçekten <laughs> kıracaksın şimdi.
Dur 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 yavaş sakin. Normalde böyle aletlere çok dikkatli davranıyorum.
Evet. Onu çamaşır odasına saklıyorsun. Gel ondan sonra anlatıyorum sana kurguyu. Çok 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 eğlenceli olacak ya gerçekten. Gel şimdi anlatıyorum.
Anlat.
Sen burada şey yapacaksın. Tam ben çağırıp
Hı hı.
dediğimde Rüya hadi gel videoya başlıyoruz diye içeriden çağıracağım onu.
Hı hı.
Tam buraya girerken sen böyle ben oradan sesli konuşarak sen söyleneceksin.
Ben söylemiyorum.
Yeter ya bu dağınıklık ne böyle falan filan.
Bunlar benim cümlelerim, rahat ol.
Ondan sonra Rüya tam buradan geldiğinde sen o bilgisayarı tut elinde şöyle.
Rahat ol.
Ters tut. Ha tamam kır.
Dağılıyor.
Ama tam biz gelirken böyle şey yapacaksın. Yeter deyip atacaksın yere.
Ama ben bakın bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ha.
Anne hem ağrıyor. Onu bir kapat. Böyle içi
Ha.
gözükünce şey böyle olsun ki.
Hı.
Aynen. Tamam bak böyle.
Tamam.
Aynen.
Böyle.
Ben atınca artık nasıl düşerse düşer, yapacak bir şey yok. O saatten sonrası doğaçlama.
Tamam aynen öyle. Aynen.
Sendeyiz. Video başlıyoruz de çağır onu.
Tamam.
Ben şuraya alana, açık alana.
Tamam ben sesli konuşmaya başlayacağım gelirken siz şey yapın tamam mı?
Tamam. Tamam. İçeri girer girmez öyle şey yapayım. Ben söylenirim de.
Aynen.
Tamam. Rahat ol, orası sende.
Ya ben
Hadi görüşürüz. Geldim. Rüya burada. Evet sanki yeni bir videoya başlıyormuş gibi başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. İşte Rüyacığım bir gün vlog çekiyoruz.
Ödevle başladık videoya.
Bilmiyordum ben.
Evet bilmiyordun. Annen seni bekliyor. Hadi başlıyoruz. Gel. Bir merhaba de arkadaşlara.
Merhabalar.
Ne arkadaşlar, pazar günü hava hafif kararmaya başlamış.
<laughs>
Rüya ödevlerini yapıyor. Sizler pazar günü ödevinizi...
Matematikteydim de şu anda beynimde hala kaldığım problemi çözüyorum.
Peki sizler arkadaşlar pazar gününe ödevlerinizi bırakıyor musunuz yoksa bırakmıyor musunuz?
Benim bırakmam gerekiyordu.
Bu dağınıklıktan gerçekten artık ne yapacağımı şaşırdım ya.
Ha?
Her zaman her yerde kıyafetler orada, burada kitaplar var, gözlüğüm burada ne iş var?
Videoya başladım. Videoya başladım.
Yeter ama ya, yeter ya. Bu ne dağınıklık ya? Bıktım ya, bıktım ya. Her yerden eşya çıkıyor.
Anne bilgisayarımı kırdım.
Kırdım evet.
Anne dağınıksan dağının ya. Bu benim kendi yaşam stilim. Bunu kırma hakkın yok.
Nasıl kırma? Onu kırma, bunu elleme. Bu ne? Bu her yer her yerde. Bu kadar kalabalık bir masa olmaz. Ben sıkıldım. Sürekli eşya topluyorum. Ben bu odaya ne zaman girsem dağınık. Hiçbir şeyin yerinde değil Rüya. Ders olsun bu sana. Gerçekten ders olsun.
Anne o kaç para biliyor musun sen? Kendi harçlıklarımla aldım.
Biliyorum. Biliyorum. Üstünü ben tamamladım. Rahat ol o konuda. Biliyorum kaç para olduğunu ama sen de benim bu evi toplamak için ne kadar zaman harcadığımı bilmiyorsun. Her girdiğimde ben bu odanı dağınık görmek. Bu da sana ders olsun.
Sana kaç kere söyledim ama bu benim kendi stilim.
Ya böyle stil mi olur annem? Süpüremiyorum odayı. Ne zaman girsem her yerde ıncık cıncık bir şey var. İnsan bir gün kıyafetlerini kaldırmaz mı ya?
Ya ben gidiyorum ya. Bilgisayar falan da istemiyorum gerçekten.
Kaç para? Harçlıklarımla aldım dedi ya. Harçlık yarısını biz verdik ama ya. Böyle değil, yarısından fazlasını biz verdik ya. Neyse buraya takılmıyoruz. O ama oldu değil mi?
Oldu oldu, bence inandı.
Bence de. Şimdi bak.
Yani dur bakayım ne yapıyor içeride, gidelim. Hadi.
Sen biraz şey yapmaya çalış. Ortalığı sakinleştirmeye çalıştır. Kamerayı bana ver. Sen onu sakinleştirmeye çalış.
Tamam baba, ağlama baba. Ama yani annem de haklı değil mi? Çok dağınık yani. Hep
Senin odan dağınık olduğunda sana hiçbir şey söylemiyorsan yetişkinsin.
yetişkinim diye değil oğlum. Ben o kızım, ben odamı topluyorum. Ben her sabah odamı toplayıp işimi, ofisimi toplayıp odamı öyle başlıyorum.
Arkadaşlar gerçekten şu an
Ben dağınık seviyorum ama dağınık olmayı seviyorum.
Tamam da yani annen de demek ki dağınıklığı sevmiyor yani. Bu evin hanımı oysa yani ben de şey yapmadım ama ne bileyim yani.
Tamam da 10 odalı evi var. 9'u zaten tamamen temiz, tertipli. Bir odası dağınık olunca neden şey yapmıyor ki? Misafirlerini zaten burada ağırlıyor.
beni anlatıyor. Beni anlatıyor. Neler diyor acaba benimle ilgili şu anda?
Olduğum için bilgisayarımı kıramazsınız ama ya. Benim onun içinde programlarım, fotoğraflarım, Her şey benim onun içindeydi.
Arkadaşlar.
Haklısın kızım, haklısın, ne diyeyim yani ama ben de seninle beraberdim sonuçta.
Ben onu biraz büyük, Rüzgar biraz büyüdüğünde ona bırakacaktım.
Ama yapacak bir şey yok kızım.
Hani aile için saygısızlık, aile bütçesine şey yani.
Aile bütçesi mi? Aileye saygısızlık mı?
Gidip onun aynısından bir tane daha alamayız ki.
Ne diyor ya?
Muhammed bugün en azı 10 bin liradan başlıyor bilgisayarların.
Saygısızlık yaptım. Haklı. Bilgisayarı gerçekten kırsaydım büyük saygısızlık.
10 bin, 15 bin, hatta daha yükseklere çıktık mı 30 bin, 40 bin lira çıkıyor.
10.000 lira mı? 20'dir ya. 30-40 bin mi? Ay.
Neyle dargınlık olmaz. Gel kalkalım gidelim yanına, konuşalım bu durumu, halledelim.
Aha işte. İşin şey bölümü burası.
Hadi.
Ben gidiyorum şimdi. Arkadaşlar Can'la konuştuk şimdi. Videonun bu bölümünde bilgisayarı alıp aynen yerine koyacağım ben. Evet, çamaşır odasından aldım bilgisayarı. Şöyle getireyim. Ama ben bunu burada unutmuşum ya. Neyse şöyle koyalım. Evet. Yeniden bilgisayar burada. Şunu şöyle kaldıralım. Evet. Ha. Burada tam sıkıntı yok. Kırılan da burada. Dediler arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ya anne sen kapat kamerayı artık ya, bilgisayarımı kırdınız zaten.
Çekeriz yine de video. Ne olacak ki anneciğim yani? Bilgisayar kırıldı diye videodan vaz mı geçeceğiz?
Aynen hayatım, ver artık şeyi bir kapatalım.
Al. Şimdi anneciğim. Kalk bir şey söyleyeceğim sana bak. Bu konuyu artık konuşmamız lazım seninle. Bilgisayarını atıp kırmakla ben çok doğru bir şey yaptığımı düşünüyorum hala. Kesinlikle çok doğru. Bunun sana bir ders olmasını istiyorum. İkinci derse geçelim. Kalk ayağa. Kalk lütfen. Kalk. Gördüm kırıldı.
Evet.
Bak bakalım burada ne var.
Bir dakika.
Bak bakalım tanıdık bir şeyler var mı burada? Bu babanın eski bilgisayarı. Hani küçükken oynuyordun, hatırladın mı?
Aa!
Ne oldu?
Bak burada öyle.
Yavrum, kızım, tamam evin dağılmasın da işte ama bilgisayar kıracak kadar da çok şükür öyle bir şeyim de yok yani. Bilgisayarı elinden alırım en kötü ihtimalle.
Çalışmıyor biz buraya
Ya ama anne ya gerçek zannettim. Öyle şaka olur mu ya?
Abla arkadaşlar, abla bu arada bir şey diyeceğim. Sen buraya sen
Stickerları falan bulduk biz, neler yaptık bilmiyorsun.
Biz bunu kırmak için neler yaptık ya.
evet babam kırmaya çalıştı bunu.
Kıramadık. Bak şöyle göstereyim. Tek falsomuz buydu, bunu burada unutmuşuz biliyor musun?
Evet onu fark etmedi gerçekten.
Şuradaydı. Allah'tan görmedim bunu. Bununla falan vurduk, neler yaptık yani.
Onu şey zannettim ya. Bizim bu ara sifon bozuk ya. Babam ara sıra şey yaparken.
Gördün ama sifona yordun değil mi aşkım? İyi ki sifonla ilgili işler yok. <laughs>
Sifon yapıyorsam senin odanda ne işi var peki? <laughs>
Ben anlıyorum, bağırdım çağırdım falan ona gelmişsindir şimdi.
Evet.
Mis gibi oldu işte. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şu an hem sinirliyim hem mutluyum ya. Bir dakika.
<laughs>
Dosyaları falan duruyor değil mi?
Hiç ellemedik. Bilgisayarı çamaşır odasına götürdük, geri getirdik.
Rüya...
Sadece açtım, içinde ne var ne yok bütün bilgileri aldım.
Stickerlardan da anlamamışım.
<laughs>
Stickerlerden anlama diye böyle yapıştırdık ama tam olarak şey değildi.
Birdenbire attık, bir de onu ayarladık. Bir de ne diyeceğim, bu da bir ders olsun Rüyacığım. Bu bir şeydi. Eğer dağınıklık devam <laughs> ederse gerçekten yapar mı bilmiyorum.
Yok, gerçekten yapmam. Dağınıklık devam ederse bilgisayarı alırım.
Hem bir şey soracağım. Bu konuda gerçekten evin odasının 9 odası zaten tertemiz, düzenli, disiplinli.
Kırmam. Arkadaşlar bu arada ben bugün biraz abarttım. Rüyam yani gördüğünüz gibi o da öyle çok dağınık falan değil. Bir şey yapmıyor.
Evet.
Kıyafetlerini sadece buraya koyuyor.
Benim şöyle bir sıkıntım var.
Katlamıyor. Onun dışında bir şey yok yani.
Şurada bir birader var. O sürekli oyun oynuyor gelip odamda. Sonra da o eşyaları burada bırakıp gidiyor. Yeni oyuncak getiriyor.
Ya annem ben biliyorum yeni değil ya. Yeni değil muhabbet. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.